Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 27. bölüm fragman 3 gelecek mi ve ne zaman olacak? Bu bilgilerle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videomuza geçebiliriz. Yalı Çapkını 27. bölüm fragman 3 gelecek mi arkadaşlar? Şöyle bir açıklama yapayım arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın dün akşam yeni fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Yani ikinci bölüm fragmanı yayınlandı. Bu demek oluyor ki arkadaşlar, henüz Cuma'ya var arkadaşlar. Hafta uzun. Yani yarın dizimizin fragman 3'ü gelebilir arkadaşlar. Aldığım bilgilere göre sizler de istiyorsanız fragmanının gelmeyini yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.